Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Survival'ın ikinci videosuyla beraberiz arkadaşlar. Eğer daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanala abone olabilir ve like atabilirsiniz arkadaşlar. Hadi videoya geçelim.
Zombie Apocalypse.
Evet arkadaşlar, hatırlarsanız en son burada kalmıştık. En son odun falan toplamıştık. Ondan sonra şuradan hafif bir maden gibi bir şey yaptık. Tam madende kömür bulduk. Ondan sonra yemek. Evet. Yemek bulmuştuk 3 tane. Yatak yapmak için koyunlardan aldığımız etleri pişirdik. Burada da bir tane crafting table'ımız var. Bu bölümde ise arkadaşlar ev yapacağız. Evimi nasıl bir yere yapsam? Evimi buraya yapabilirim. Şöyle bir tane bir kürek yapalım hadi isterseniz. Şöyle şeyimiz de varmış. Tamam. Şunları koyduk. Şöyle de koyalım. Kürek. Şimdi şuraya kıralım ki bize şey olmasın. Ne derler ona? Mani olmasın. Hemen kıralım şurayı. Şu ağaçları yeniden dikeceğim ben. Çünkü her zaman oraya gitmek olmaz. Yani. Tamam. Şimdi ise şu çimenleri kırmak var. Bir kovam olsaydı bir su dökerdim. Ondan sonra hallederdik. Ben şu oyunun sesini azıcık bir kısayım arkadaşlar. Yok yani Allah, yanlış yere girdik. Müzik ve sesler. Azıcık bir kısayım. Çünkü kendi sesimi bastıracak şekilde çıkıyor. Onu hiç istemem. Ondan sonra şuraları hemen kıralım. Şuraları. Hem burada arkadaşlar balık tutmak için, ondan sonra tarla yapmak için suyumuz da var. Yani deniz kenarı gibi bir yerdeyiz. O acayip iyi bir şey oldu. İleride çok işimize yarayabilir. Hemen şuraya kırdık kırdık. Tamam ya, oldu herhalde. Şu şey tohumları da toplayalım. O 30 tane oldu. Şeyimiz de çıktı. Tamam. Hemen şuraya şöyle bir düzleyelim. Tamam. Evet arkadaşlar, evimizi yapacağımız alan burası. İyi güzel bir yer. Şimdi şunları bir arkaya atalım. Bununla kazmayla falan işimiz yok. Şunların hepsini dönüştürdüğümüz zaman bayağı bir odun çıktı. Şimdi nasıl bir şey yapalım, hiç aklımda hiçbir şey yok arkadaşlar. Büyük ihtimal ben burayı hızlandıracağım.
Evim son halini göreceksiniz. Şimdi nasıl bir şey yapsak ki? Aklıma bir şeyler geldi. Şöyle bir temelini atalım bakalım.
Evet arkadaşlar, evimizin şeyini bitirdik. Nasıl diyeyim? İskeletini bitirdim. Eşyalarımı taşıdım şimdilik. Şimdi ise arkadaşlar şeye ihtiyacım var benim. Bayağı bir ama bayağı bir kuma ihtiyacım var. Ya şu kum dediğim şu. Deniz kumu. Onları da toplayayım. Ondan sonra biraz da ocak yapmam gerekecek. Ne yapsak şimdi, videoyu kessem mi, bitirdikten sonra mı şey yapsam, yoksa hızlandırayım mı? En iyisi ben hızlandırayım arkadaşlar. Hafiften de gece oluyor herhalde. Artık gidebiliriz. Ocak yapacağız daha. Biraz daha taş toplayalım aşağıdan. Şuradan biraz daha taş toplayalım. Şuradan gidelim. 9, 18, 27. Bir 64'lük toplasak yeterli olur gibi. Ya fazla olsun arkadaşlar. Fazlası göz çıkarmaz. Koyacak yer sıkıntı. Onu da chest yapar koyarız. O da hiç sıkıntı değil. Hadi. Hemen şuraları. Karanlık oldu. Şuradan meşalemizi alalım. Dur, kafam kaşındı. Şuraya meşalemizi de koyduk. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi hadi. 38 oldu. Dağın da diğer tarafına çıkacağız herhalde. Şaka maka bir aşağıya gizli bir yer gibi bir şey yapmış olduk. Da kime gizleyeceğiz? Tek başımayız zaten. Her neyse.
62, 63, 64. Tamam, şimdi geri gidelim. Burada kömürlerimiz de var. Onları unutmadım arkadaşlar. Alacağım onları. Şu anlık işimiz olduğu için ondan pek umursamıyorum diyeyim. Buradan yapıyorum. Şunu direkt açalım. Ondan sonra direkt buradan ne kadar oluyorsa yap. 8 tane oldu arkadaşlar. Şöyle evin girişini doldurduk ama. Şöyle. Şimdi bize kömür de lazım. Kaç tane kömür var burada? 34 tane kömür var. Şimdi burada kaç tane ocak var? 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 9 tane ocak var. Şimdi bunu 9'a bölmemiz lazım. Şunları şöyle alalım. 3, 6, 8. Şöyle. Şimdi şunu bir böldük. Böyle böldük. Böyle böldük. Böyle böldük. Böyle böldük. Böyle böldük. 1, 3, 6, 8. Tamam. Şimdi ben şunları teker teker koyayım. Aşağıdan biraz daha kömür toplayıp geleyim ben. Onları da paylaşalım, paylaştıralım şeylere. Şunları al. 9 tane demir toplamışız arkadaşlar. Çok iyi. Demiri harcamayacağım. Çünkü ileride ihtiyaç olacak. Diamond falan bulursak ki. Hemen şuradan gidip arkadaşlar aşağıdan gördüğümüz kömürleri toplayacağım demiştim ya. Onu hemen toplayalım. Şuradaki kömürleri toplayalım. Bu video biraz daha diğerinden uzun olabilir arkadaşlar. Bunun için kusura bakmayın. Genelde videolar bu tarzda olur. Ya bu tarz ne ya? Bu şeyle ayarda olur. Aa, yine demir bulduk arkadaşlar. Çok iyi, çok süper. Hemen demirleri alalım ilk önce. Al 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 al. O devamı da var. Deyip ve kurudu. Her neyse. Allah, demir bir şey geldi sandım. Kaç tane daha toplamışız? 5 tane daha. 9, 14 tane oldu arkadaşlar. Kaç kömürüm oldu benim? 20. Tamam. Şimdilik burası şey oldu, dursun. Çık lan. Ana çıkmadı. Her neyse hemen evimize girelim. Şöyle.
Şunu şuraya al. 3, 6, 9. Neyse tamam ya. Şuna 5 koy. Şimdilik yeterli olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bunları şöyle 16'lık yapalım. Şöyle. Bunlar pişmeye başlasın arkadaşlar. Oradan da belki videoyu bitirebilirim. Tamam, sen de 64'lük olsun. Evet arkadaşlar. Bak hep niye atıp duruyorum ben onu. Evet arkadaşlar. Aynen. Evimiz bu şekilde oldu arkadaşlar. Dur. Heh. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Benim çok hoşuma gitti açıkçası. Videomuzu da burada noktalayalım. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Aşağıda da bir like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. İsterseniz de abone olabilirsiniz. Bay bay.
Zombie Apocalypse.